Aa, Yasuo Yone kapışması var. Bot lane'de Samira Draven kapışması var. Oğlum iki lane'de.
Ucubeler diyarı yemin ederim şu an oyun.
Ornn'un pasifinin bekleme süresi var mıydı? İtem dizmenin var değil mi?
Level zaten kanka.
Birkaç dakika.
Seviye atlayacaksın.
Level.
Fark ettiyseniz karşıda direkt unit stun yok.
Evet. Set belki.
Yani rahat oynayacağız. Biraz daha.
Paşam sen yürümeden biz çıkamayız.
Renata ultisi dışında.
Hadi gidiyoruz.
Burada bekliyorlar değil mi?
İnşallah beklemiyorsunuzdur.
Köşeden birini çekecekler sonuncuyu. <laughs> Elonuz'la çorba içtiği için hemen burada bekledi.
Yok mu AFK ya? Çözdü işi valla.
Bu Elon'un hakimi.
<chuckles>
Hı. Bence güzel maç olacak gibi bir vibe var ya.
Bakalım. Yani takım savaşları belli zaten.
Ya bir scout'a bilmediği içeri verdim.
Çok zevkli olacak yani. Ne baksana, mantıklı çar yok oyunda şu an.
Evet.
Nerede salak karakter var hepimiz onları almışız.
Abi kendi adına konuş.
<laughs>
Eyvallah abi.
Bir
Hepimiz bak
<chuckles>
Bu arada bir şey diyeceğim.
hepimiz.
sayfa pasifin var abi.
Top lane'de jungle öyle değil abi. Ornn çok kaliteli bir karakter bence.
Doğru.
En güçlü karakter bence oyundaki.
Evet.
Ciddi diyorum bak, her oyun takınma isterim.
Abi kendi adınıza konuşun. Pasifini okuyorum abi Çar'ın.
Her oyunu alayım o zaman.
Nautilus bir hedefe yönelik ilk saldırısı 75 fiziksel hasar verir ve sabitler. Abi Samira'nınkini oku.
Mükemmel oğlum. Düz vuruşun bile CC.
Samira'nınkini oku abi. Bir sayfa.
Çok fazla. Okuyamam.
Çok fazla.
Çok fazla. Gariban supportlar ya.
Eşya geliştirme.
Ben niye zaman oğlum ya.
Of, 3 milyonu birden aldım. Dünyanın en güzel şeyi.
<laughs> Yani hepsi bir canken Q'yu bir çaktın.
Kazandık oyunu. <chuckles> Aynen aynen, kazandık oyunu. Bitti her şey.
Beyler early gank biliyorsunuz. Yani Shyvana uygun değil. Bot. Sizin için konuşuyorum adro özellikle. Yani gelirim ama aman aman bir şey çıkmıyor.
Evet, CC lazım zaten. Çok lazım. Senin ittirmen bile çok güzel olur.
İttirme değil de ultideki hasarı çok iyi o çar'ın.
Arda vur buna. Hele.
Hasar fazlası lazım bize şu an.
Bunlar full push alacak.
Evet. Biz bunlara karşı ihtimal yok abi.
Çok güzel oldu bu arada. Karasat aldım Bekir.
Kartuşu gördün mü abi?
Red'inde şu an.
Karthus'u gördüm ama ben onu 1v1'de kesemem. Şey var ya.
Biliyorum biliyorum. Haberin olsun ya.
Hı. Exhaust'u var ya.
Şunu ben alayım mı abi?
Beyler Karthus bota pathing atıyor, bilginiz olsun.
Evet, Red'indeydi.
Exhaust'u var bu arada adro.
Arındır var.
Sıkıntı çıkartabilir Exhaust'u. Uf, çok iyisin oğlum.
Ah be.
Oğlum bir dur da vurayım <laughs> önce kule vurmadan ben ona vuramam.
Bekir'im geldim.
Buralardayken bir tutulabilirler sanki.
Abi?
Tamam güzel. Bota yürüdük mü buradan Bekir beraber?
Abi canım az ya, bilmiyorum. Sen halledersin.
Sen git o zaman, sen git.
Abi onlar bizden önce.
Ha geliyorum şimdi. Şimdi geliyorum.
Q'm yok abi. Q'm döndü.
Koy düz vuruşu.
Attım flash'ı ya. Ölmeyeyim de şey atmasın. Yasuo da geliyor abi, unutmayın.
Tamam ben çıkacağım abi mecbur.
Onun da flash'ı var. Şimdi ben bir gideyim.
Güzel güzel. Süper süper süper. Süper beyler.
Yasuo burada. Yasuo burada.
Tam çıkamıyoruz, kartuş şeyi var.
Çıkın abi ama. Şimdi çıkarsınız.
Ha gelmedi. Okey okey, gelmedi sanırım.
Adro basmış bile base'e. Tamam güzel, gayet gayet iyi.
Ben çıkmaya
Gayet iyi.
Abi git kuleye.
çalışıyorum.
Ha, tam dönmüş dönmüş tam.
Yani sal da base atayım be Renata. Ne bu yani? Draven'ın flash yok galiba.
Ben bu minyonları kırparsam sen yetişirsin buraya.
Hasaki niye flashlamadı Bekir orada?
Deneyelim.
Yapmak istemedi herhalde. Ben bir kuşları yürüdüm. Oraya atsaydı öldürecektim. Adam onu fark edince düz yürüdü. Atası gelmedi sanırım.
Tamam wave güzel abi.
Yoldayım dostum.
Güzel, o
İyi ben de base'liyim.
Sanırım
açılırsa öyle onunla şey yaparız.
Tanklaşayım birazdan.
lane'de solo kill isteyen tayfadan.
Bir kumarımız var mı Arda?
Abi ben çok uzağım.
Smite'ım yok ama gelebileceklerini düşünmüyorum.
Ya Pressure bizde ya.
Tabii.
Bu zaten lane'i tutuyor.
Draven takılıyor. Adro'yu çıkartmıyorlar ama siz aldınız zaten.
Bıraktım abi, gidiyorum.
Hı. Sadece adam gelirse sıkıntı. Smite yok.
Gelmiyorlar ya.
Şu an tek kılıcı var
Yok ya.
Farkında değiller.
bende. Bota devirsene oradan ne desen.
Tek kılıcı var, bota devirim. Devirdim abi. Çok mantıklı değil benim early ganklerim ama.
Renata'da CC yok abi. Şeyde de yok Draven'da.
Tamam.
Flash.
Tamam.
Kartuş mid lane zaten muhtemelen kuşunda yok abi. Rakip ormana girebilirsin.
Tamam bu bile bayağı okey oldu ya.
Top lane'e yürüdü tekrardan.
Flash'ı atmadı mıydı lan Arda o?
Şeyi alacak ama ya.
Nerede abi?
Kuşları pardon kurtçukları vereceğiz o zaman.
Nerede atmadı abi?
Ben kestim ya onu.
At. Şurada mı?
Evet.
Yok. Renata atmış olabilir.
Atsaymış yaşarmış. Eleman flash'ı atmamış. Onu diyorum yani.
Vallahi garip tercih abi, bilmiyorum. Belki de o zaman yoktu diyeceğim de birinci dakikada attı yanlışlıkla, ne yaptı?
Aynen böceği aldılar.
Ha alıyorlar zaten ya.
Hı hı.
Yasuo flash yok abi.
Tamam.
Az kalsın Shyvana botta diyecektim.
<chuckles>
Bu benim ormana girmiş olabilir mi?
Botta ama
Abi senin ormana girdi zaten.
Muhtemel abi.
bizim altı olmamız lazım.
Burada dondurmaya çalışıyorlar da. Pushlasınlar, yerleşmeyelim.
Bakalım bir. Aytu. Gördün mü?
Efendim abi.
Adamın manası yok abi.
Yürüyorum abi ben de.
Tam ultim var. Görmem lazım adamı. Ulti menzilimde değil abi.
Tamam ben götürüyorum Bekir'e doğru.
Ulti atmıyorum.
Bekir sen de abi, ellemiyorum.
Tamam abi.
Bir tane daha vurdum 130.
Çok güzel. Çok çok güzel.
Süper abi. Hem red aldın şu an. Aha.
Aha bu ne yapıyor?
Ben canım çok az.
Yaklaşmıyorum, ulti atmasın bana. Yine şey yapmıyorum.
Aa.
Hasaki'ye çekiyor.
Ben buna flash... Aa.
Okey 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 okey.
Oo, onu izleyememişsin YouTube'dan.
Onu izleyemedim harbiden ya.
<laughs>
Bir kara hasat güzel.
Yanlış izlemişiz. Okey okey.
Tamam eyvallah. Eyvallah.
Kanka. Aa,
Bekir.
Arda ben altıyım.
devam ediyor bu.
Sen altısın, ben değilim abi.
Onu alır mısınız diye mi yok artık ulti.
Tamam tutman yeterli olur.
Ayrıca Q'm yok. Tamam Q'm yok abi.
Ultisi var o çocuğun da flash'ı yok. Flash'ı yok.
Tamam ben çıktım abi. Ben çıktım abi.
Abi kesemez miydik ya? E falan.
Vuracağım kafasına. Abi bir minyon al.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yani.
Oldu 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 oldu.
Aldım ben, aldım ben.
Yani.
Hiç sıkıntı yok.
Oldu tabii. Sen ölmedin. <laughs>
Helal oğlum.
<laughs> O yüzden diyorum. Ya ölürüm diyorum.
Ignite attım da tek attın
<laughs>
Abi hiçbir şey olmaz, hiçbir şey
abi, o yüzden
Yani oğlum
olmaz. Orası çok
Ölürüm
vururuz tabi.
worth ya.
Ölürüm diyorum ama kesemez miyiz diyor, evet.
Vurursa biliyorsun <laughs> her şey var sadece.
Ben burada oyunun en güçlü şampiyonu
Olsun olsun sıkıntı yok.
Samira için yeterli.
oynuyorum abi, sıkıntı yok.
Tabii.
Dur oğlum bir farm gelsin. Oradan alamam ben bunları.
Öyle de gank atmam dedim.
İzleyeceğim ya o yüzden.
Kaç tane attım ya Bekir?
Abi 5 asist oynuyorsun. Yani 5 katkı oynuyorsun.
<laughs>
Jungle'ın bağımlılığı ya.
Atmam diyorum, tutamıyorum kendimi.
Buranın altı olmadığını biliyordum yoksa yapmazdım öyle bir şey.
Güzel güzel. Ya Draven.
Sana çarptı. <chuckles> Bana attı bu arada %4.
Bu ikisi niye böyle ya bunların? Zaten base atacağım. Yani helal. 5 saniyede kazanın madem.
Bana denedi o bu arada.
Bunun kuşu da cepledim abi.
Tutsa keserdi.
Çalıya attı oğlum adam.
Süpersin.
Bilmiyor ki abi yerimi. Hani deneme olarak attı da tutmadı.
Enti o zaman.
Aa, bot free şu an.
Tamam bir saniye abi.
Yasuo flash yok abi biliyorsun ama.
Bot yeni kayboldu. Bak Renata geliyor. Şu an şurada Renata, Draven bak.
Geliyorlar.
Çok uzatmayın, geliyorlar.
Çok iyiyiz lan. Çok iyiyiz lan.
Ya abi. Kurt şeyini
Çok iyiyiz lan.
Keşke öldüm ya.
öpeyim ya. Vallahi billahi bak.
Ya koşup koşup yetiştim ya.
Ne kurt mu artık neyse o. <laughs>
<laughs> Baktım sıkıntı çıkıyor orada.
Bak bak Draven'a bak.
Bak bak sapığa bak.
Draven'ı keseriz.
Gel oraya gel buraya gel. Sapık herif seni gel buraya.
Geliyorum yoldayım, bir CC var mı ona?
Flash'ı var herhalde.
Geldim ona da.
Ona da bir düz vuruş müz vuruş bir şey.
Oo.
Var mı bir Q?
Of, side step'lere bak.
Tamam süper abi, süper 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 süper.
Aslanım benim. Faker.
Ve kiriş çaktırmadan büyük farmını aldım. Söyleyeyim de içimde kalmasın.
Hiç çaktırmadı abi.
Şu an çaktırmış oldun
Görmedim bile yani.
Ha, 75 altının bende yani bil.
abi.
Düşmana gitmedi bende.
Kurtçuğu mu alacağız, ejderi mi alacağız şimdi? Hadi bakalım. Şayvan oynuyoruz.
6 kurçuk olacaklar.
Evet.
Abi kuleye vuramamışlar ki. Ejderi al gitsin ya.
<laughs> Bence de ejder alsana abi ya.
<laughs> Alacağım ejderi alacağım zaten canım.
Ejder al, harbi diyorum.
Ben kurtçuğa ne yaparız onu düşünüyordum.
Kurçuğu saldık. Bir şey yapamayız abi.
Yasuo ulti yok.
Ha botta.
Sendeyim, koşuyorum.
Adam botta.
Çok güçlüyüm Arda, çok güçlüyüm.
Oynarız bu arada ES çıkar. Biliyorum abi, ben de Samira oynadığım için.
Attırmadım ulti Bekir.
Geriye çıkacağım.
Nasıl da hareket ama ulti attırmam hareketi?
Çok ya. Ne abi?
Söyle. Söyle bana.
Bir genti, bir genti.
<laughs>
Q'm çıkmadı.
Exhaust attı mı bana?
Dive atmaya falan çalışıyor bana ya.
Yüksek ihtimal hatta abi, yoksa hasarını ben de edeceğini düşünüyordum. S'e çıkınca yeterdi yani.
Bekir'im sıkıştım, adamın smite'ı var, benim yok.
Bir base TP atsam oraya abi.
Adamın canı 12.
Çok lucky ya.
Gelip burada hani ölürse içimde diye dedim.
Senin bitti işte değil mi Collector'ın orada?
Süper oldu. Süper oldu. Bu arada kurtçuyu almaması mükemmel oldu adamın.
Tahsillerim vardı. Tek kılıcı yeni bitti.
<clears throat>
Nasıl yetmedi ya? Exhaust abi büyük ihtimal. Yoksa imkanı yok yani.
Dur replay'den izleyeceğim şimdi. 30 saniye gecikme var ya.
Bak bak.
Oradan anlarız.
Bak valla.
Şu an kurçukta bu arada abi muhtemelen.
Bir de biraz beklemeliydik.
Yo yo.
Daha açılsalar daha
Anca.
O zaman set alıyor olabilir mi?
iyi olurmuş.
Set gözükmüyor çünkü base'den yeni
Ben
Set alıyorsa
geldi.
flash'ı
onu bilemem ama Karthus yok. Orada yok Karthus.
kaçmaya mecburen kullanmasaydım girer keserdik bu arada.
Galiba atmamış ya.
Set almış mı abi?
Ama şey atmış olabilir.
Ay gerek yokmuş ultiye.
İkisinde de vardı.
Hı.
Bilmiyorum, ekran küçük gösteriyor da belki şey
Okey.
Adam kumarını oynamış.
yapmamışımdır.
Aa, koşuyor mu abi? Dayanabileceğim mi? Kaçabileceğim mi ya da?
Enti abi enti.
Tabii.
Güzel yine oğlum.
Abi sen kesiyorsun.
Evet. Oo güzel attı bu arada.
Ay.
Gerçi ultisi de varmış her türlü.
Tamam ultisini de kullandı. Aynen her türlü.
Güzel güzel. Word word bir sıkıntı yok bizim için şu anda. Onun bu arada
Sen fulle yine gireriz abi.
Tamam.
farm alamayıp ölmesi hiç iyi bir şey değil bence ama yine de denesin. Bakalım ne yapabilecek.
Kartun değil mi? Bence de öyle abi.
Evet. Onun gidip farma yatması gerekiyor. Benim gibi fightlamaya çalışıyor o da.
Şu an bak çok güzel.
Helal abi.
Aldıkları kurçukların da bir önemi yok abi.
Süper.
Ben koridorda çok güzel halde oynuyorum.
Süper. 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 Aynen öyle.
Gayet güzel.
Nice.
Bot lane de kazanıyor. Tatlı oldu.
11 11 skorlu early game Shyvana gameplay ha. Güzel oldu. Tatlı oldu.
Bunların mental patladı.
Yasuo flash yok. TP'si de yok. Bir can.
Yiğit abi daha ultim var ha. Senin de süperler var.
Bir tur daha olabilir de açılsınlar bak. Buradayken de alma.
Tamam.
Açılırlarsa ki push bizdeyken nasıl açılacaklar? Arda'dan biz base'e gidelim. Yani para böyle yenir deyip para yiyeyim.
Böyle şımarırlarsa oyna abi direkt.
Tamam.
Ormana giremez ki artık o.
Adamın kuşu yok abi. Yasuo'nun flash'ı yok ama ormana girebilir. Bot lane'imiz base'de 4v2 kalırız.
Draven asla gelmez.
Karşı botu saymayın. 72 vurur size o.
İhtimallerle oynayalım diyorsan abi. Okey geliyorum.
Yine itemi bitmiş de.
Tamam 75.
Okey yürümüyorum abi.
Orada başka bir ADC olsa itemi bitmez abi şu dakikada.
Yürüme yürüme.
Gerçi gold da almadı
Hasaki yürüyor mu?
Şu an daha yeni SS bot.
ama. Garip.
Yürüsün, sıkıntı yok, buradayım.
Yeni SS.
Aa geldim geldim geldim.
Okey, Hasaki de geliyor. Sağdan çıkalım mı Bekir? Direkt mi?
Bekir oynar gibi de biz de geliyoruz.
Oynarız ya, mahvolmuşum var abi. Biraz Q stay vermeseydin abi keşke.
Oha
Okey.
Ne oldu lan orada?
nerede at?
Ben buna bayağı vuruyorum bu arada.
Bug'a giriyor abi ikisi de ulti atınca.
Güzel.
Anime fight diyorlar ya, o yüzden diyorum.
Tamam yine bize yazdı. Yine bize yazdı. Gayet iyi. Anime fight.
Arda şunu geliyorken al.
<laughs> Anime
Öyle ya ama.
Nedir o?
fight mı lan?
Vallahi abi öyle gözüküyor ama.
Kontrol ya çalla.
Pembe mi?
Of.
Kesti mi lan ha?
Neler yaşandı oğlum tapta.
Helal lan.
Of diye bir rahatlama sesi duydum.
<laughs> Adam normalde Ornn oynamıyor.
Ulti öldü.
Set kesiyor.
Ulti öldü de o çok güzeldi ya.
Bu komp yapma işi çok güzel bir fikir.
Bekir benim şampiyon havuzuma bir tane şampiyon kattı bu arada.
Sana bir şey diyeyim,
Oğlum Ornn
<laughs> Saygılar.
buradan bile oynarım.
mükemmel bir şey ya.
Bordat da.
Ya bu nereye gidiyor ya? Şunu keselim mi?
Bize geliyor ya.
Geldim mi abi?
Ah be. İyi paketi gitti.
Muhafız tuttu. Benim kit yok Arda. E8.
Bekir halletti mi? Okey.
E yok.
Dandik paketten Yasuo Bekir.
Ben buradayım abi. Biraz can topladım, geliyorum şimdi.
E'm var. W'm yok.
Oynarım.
Dandik paketten Yasuo. Yattı.
Bu oyunda
Güzel.
Cancel'layım dedim de.
FF sanki ben olsam basardım.
Oynamak istiyorum ben, ne diyorsun?
Ha, Renata gelecek ama. Karthus da base'den gelebilir.
Kapatabilirsin ultisini.
Yasuo güzel oynuyor ha Bekir. Ne diyorsun?
Güzel güzel. Ama kule altı güvenli değil ki. <laughs>
Çok güçlü adro ya.
Uf, çok iyiydik beyler. Çok iyiydik. Ya bak
Bekir'im de
Kartuş bak gel abi tanklayayım.
ultim.
güvenli değil diyorsun Bekir'im.
İşte güvenli değil, onlar için değil diyor.
<laughs>
Yani ona çıkışım yok
Evet.
Ne oluyor lan?
oğlum.
<laughs>
<laughs>
Çıkardın bu arada, geri dönsen ben çıkartacaktım.
Siz pushladınız mı wave'i? Onu görmedim ben.
Abi tanklardım.
Hadi Bekir.
Beyler gelemiyorum.
Set mi değilmiş. Set midde.
Kule vurdum.
Stekliyorum abi. Tower 2'ye geldim.
Bekir istiyor onu ya.
Ya bu neyden öldüm ben?
Kral Draven ölmedi.
Yandık herhalde.
Of, bottaki 700 altının tadı. Geliyorum.
Onu sessiz demeyecektim.
<laughs> Ben onu arkadan indirecektim gizlice ama
Bekir şu an...
Gördüm gördüm.
nasip olmadı.
Bekir elleri avuşturuyor şu an.
Aha set.
Set orada ne yapıyor Set?
Evet, ne yapıyor burada?
İşi varmış. Geliyorum. Dede biraz bekle. Şuradan geliyorum ben de bak. Şuradan düz koşu atıyorum buraya.
Sevgili Set kardeşim. Acaba orada ne yapacaksın? <laughs>
Bekleyecek. Beni hemen mi keserler?
Abi direkt var mı en?
10 saniye mi keserler? Var var.
Bir agresif hareket hissettim ama evet, adam arkada çaktırmadan almış bu arada.
Draven'a bakalım abi.
Arda sen mi diyor benim botta bir işim var.
Sen al abi onu da. Bunları da keseriz.
Tamam ya biraz. Ufak bir işim çıktı.
Tamam beni kesen hasar yetmez. Flashlarım en kötü.
Beyler ben gelecektim de trafik çıktı. Oh.
Karthus'a bak, yakma build'i yapmış eleman.
Abi alamet alabiliyor
Bana
Amanin.
muyuz?
Güzel. Güzel, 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 güzel.
Bir tık erken kesebilsem.
Güzel oluru var. Evet, evet. Oluru var.
ultiyi ona atamazdım, o gerideydi, range'im yetmiyordu.
Aytu geliyorum.
Okey okey, sıkıntı yok.
Tamam abi ben vuruyorum böyle.
Bir de ona atsam zaten kill bana kalacaktı, bir şey ifade etmiyordu.
Sen geriye kö. Aynen öyle. Bizim garibana yardım ha.
Dur bir dakika ya. Aytu bir saniye beklesene. Adam gelirse en azından vura vura yakalarız. 3 saniye sürecek.
Ben ölmem abi ya. En kötü flash atarım.
Vurdu adam 400'e.
Yok yok ya. Niye? Aha.
Aa, abi
La.
nasıl yapacağız onu?
Bekir bir ne oluyor lan oldun değil mi?
Adamı direkt kesecektim de.
Adam fazla vurdu ya, beklediğimden çok vurdu.
Nereye attım? Atamadım. Kesin değil mi abi? Aa vurmuşum. Ultisi olmamalı abi onun.
Aha. Draven ultisi gelirse sadece burada belki bir sıkıntı çıkar. Bu Exhaust ne kadar tehlikeli bir spell amına koyayım ya.
Evet.
O Yasuo ölür sanki ya.
İzin aldı mı kanka kuleye vurmak için?
Abi sen biraz dikkatli oyna. O direkt zaten Adro'yu öldü. <laughs> Adro ne yapıyorsun?
Tamam buradan devam beyler.
<laughs>
Tier 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O yüzden soruyorum ya kanka, bu sizden izin aldı mı? Siz izin verdiyseniz bırakacaktım. Öyle gelemez yani.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum hırsız. Aa.
Oy.
Abi de hırsızlık yaptı.
Hızlı tıklarım dede.
Beyler bana vuracak bir şey lazım. Bir saniye, bana vuracak bir şey lazım. Bir fightlama.
Aa.
Ultiyi stackleyeyim.
Benim mana biraz az biliyor musunuz arkadaşlar?
Sen hoplat yeter kanka. E'ye var mı?
E var sadece. Aa. Neyse sizde kalan.
Hoppa dayımın oğlu, yapma bana bunu. Arkadan Asaki geliyor bu arada şuradan ama. Yani kuleyi her türlü alacağınız için giremez içeriye.
Geri gider.
Aynen geri gidecek o mecburen orada.
Aynen öyle. Gir biraz bize.
Oy!
Oğlum sen benim...
Çocuk güzel oynuyor ya, kötü değil o.
Bak bak Vol'un arkasından taklaya maklaya getiriyordu bize. Harbi boş değil he.
Adam hızlı EQ çıkarma
Boş değil, boş değil, güzel oynuyor.
Harbi boş değil çocuk.
kombosu yaptı.
Hanso'ya Hanso'nun komboyu yaptım.
Çorbacı.
<laughs>
<laughs>
Abi her şeyim var. Oğlum niye beni bıraktın gidiyorsun?
Bırakmadım ya.
Ne adam da?
Sen beni bıraktın gittin ha Beyza. <laughs>
Hızlı base. Alışverişe yolladılar.
Adam 900 turu attı bana.
Bana kaç vurmuş? 918.
Set mi?
Evet.
O kadar olacak.
Canı sağ olsun. Çok eğleniyor ne Ayto. <laughs> Geçin. Ah valla. 4 küsür kalacağız.
Kanka sen benim yayını izledin mi?
Hayır sen ebedi bitince, <laughs> ebedi diyorum 14 olunca gel kanka gel gel işbirliği yapalım seninle.
<laughs> İşbirliği gel.
Gel geliyorum.
Kanka ama yazacaksın ha.
Ne oluyor lan?
Aa, balon alıyorlar. Aldılar. Sorguya Geton mu?
Aytu şuraya kaçıyor mu lan? Harbi diyorum oynatırım. Flash'ım bile var.
Oğlum adamlar Baron'la alakalı lan.
Kaçamam ki kanka.
Abi ejder var, bence zorlama.
Ana hiç beklemiyordum.
Oğlum ben manyağım.
Gidiyor mu?
Burada ne arıyorum ben?
Rakibi.
Ben çıksam iyi olur, geldim.
Beyze de abi onları buffla. Gel abi tier 2 al bedava ya.
Adamla bir işbirliği yapacaktık harbiden.
Harbiden ya beni 5'e böldüler.
Gel gel abi ye şunu ya.
Adro intikam al.
Şu Aytu 5'e bölüyorlar ya.
<laughs> Bayılıyor musun?
Çok hoşuma gidiyor bu durum.
Zort. Ne yapıyor abi bunlar?
Bunlar niye FF atmıyor ki şu anda?
Korona aldılar ya abi. Gaza geldi.
Ay.
Oğlum benim can barımı ne azalttı?
Ben neye öldüm ya?
Kartus 1916.
Kartus vuruyor oğlum, ulti atıyor adam.
Harbiden ya.
Bir de sen kalk şeysinin arasında kaldın.
Adam kanka tarih atmış 1916.
Kartus bana kaç K vurdu biliyor musunuz mu? 3.8K, canım 3400. Nautilus'la nereden can çektiysen Warmog'danmış.
Maşallah.
Aytu sen de hashtag işbirliği yazmayı unutma bu arada. Fena dava yiyorlar yazmayınca. Öldü.
Ne yapıyorsun lan sen? Aldım abi ben.
Bir şey diyeceğim, bariyer mi var?
O da boş değil he. O da boş değil.
Aynen bariyer. Hayır, bariyer var, bariyer var.
O çocuk da iyi yani belli. Elon'un arttığı ortada. Aytu şu bot tarafından geliyor.
Geliyorum kankam.
Hem bariyer hem kana susamış. Abi iğrenç, yemin ediyorum ilk şaka oynamıyorum ya. Kana susamış'ın kalkanı var, bariyerin kalkanı var.
Ben bir item dövüyorum kanka.
Güzel dünya.
Aa gel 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 gel. Doğru, sana item döveceğiz daha.
Oğlum amaç o zaten.
Tık tık tık.
Bak.
Tık. Oy.
Oo.
Hayvani kılıç 108 AD veriyor.
Hayvani kılıç.
<laughs>
<laughs> 8 AD ne oğlum?
108 AD ne? Harbi bu arada 108 bu çok fazla.
Oğlum AD şampiyon oynayanlar abi AD şampiyon oynayanlar
MMORPG oyununa dönüyor amına koyayım oyun bir anda.
Aha.
şaşırıyor. Morello denen çöp eşya 2200 golda 90 AP veriyor.
Ya öyle de. AP ile AD'nin şeyi aynı değil ya.
Değil evet, AD çok güçlü ya.
Katsayısı.
Ben bunu atıyorum kafayı.
Kuleyi mi alsaydık?
Geliyorsunuz mu?
Arkadan bu kuleyi alalım da önce.
Yok.
Arkadan Renata ulti attı. Ay.
Makber.
Abi bu Kartuş vuruyormuş ya.
Evet.
Oğlum vurur zaten adam.
Kartuş çok güçlü şu an, hafife almayın.
Niye adamı küçümsüyorsunuz ki?
Evet.
Ne bileyim abi.
Karthus'u.
Bu arada eksiyiz burada. Adro oynayacak mıyız?
Ben yerim kanka, haberin olsun.
Tutarsak yer bu arada, doğru diyor.
Red gönderiyorum, geliyorum.
Ama tutamam.
Beklerseniz redli dövüşürsünüz.
Daha mantıklı.
Beklemezseniz redsiz.
Ben biraz arkadan ulti bakıyorum.
Setten bir uzak tutun yeter.
Ne oluyor? Kabarıyorlar mı size? Yavaş oyna, geliyorum.
Girmem lazım, öleceğim hep.
Yavaş oyna.
Adro yedi ki. Yo, ne vurdu sana?
Tek yedim.
Kartus mu?
Tek set 1140 vurmuş yine W'la.
W.
Turusunu yedin mi sen onun? Ben yemedim diye gördüm.
Evet yemişim, arkasına geçtim diye görüyordum.
Ben de.
Öldü o. Ölmedi. Bu arada bir tık güçlendiler sanki.
Ananı avradını.
Ne diyorsunuz? Kartuş 15 kill.
Kanka set set.
Kartuş güçlü.
Beni set kesiyor.
Ananı avradını.
Son 3 fight'tır.
Öyle de ya set W ile her türlü hasarını atar kanka. Bizim bir 5v5 yapmamız lazım.
Evet.
Oh.
Artık armor.
Bir Hasaki Wall'u setin hayatını bağışladı.
Okey.
Bana asist gelmedi kardeşim. Saymam ben bunu. Ha ha. Ha.
Hasaki'nin abisi de Sett'in hayatını aldı.
<laughs> Setin hayatı film oluyor.
3 sezonluk Netflix yakında.
<laughs>
<laughs> Hadi 5v5 atalım.
Atalım.
Nerede oluyor abi onlar? Gelelim hemen.
Mid lane. Mid lane. Let's go mid lane.
Go abi.
Ulti yedin. Kalkan bas, kalkan bas, bir şey yap.
Aa bunun içindeyken damage yemiyorsun lan.
Yok ki.
Evet abi.
Evet öyle dojluyorsun.
Aa ilk defa böyle bir şey interaksiyonu yaşıyorum. Karthus'un ultisiyle beraber şeyi. Anladınız değil mi demek istediğimi?
Evet.
Şu blue'yu alalım. Mid open abi.
Blue yok. Let's go direkt mid open.
Aytuğ'um koy ultiyi. Set ölüyken Set yaşıyor gerçi.
Koyayım. Set yaşıyor.
<laughs> Set öyleyken.
Sen bir tık dikkatli kankam. Ben can yeniledim.
Seti keselim abi, öyle atsın ulti.
Veya Set'i keselim harbiden önce.
Abi kimi item dövüyorum? Abi bekle, sana item döveyim.
Adam yanlışlıkla item dövmeye başladı.
Dur dur dur. Raşit abi döveyim şöyle.
Tamam
Okey.
Bir dakika var bu arada ikisine de.
makro oyun.
Ve size güzel bir şey göstereyim.
Bu oyun buradan bitmez bu arada ya.
Bence de, bence de.
Baron'la Ejder süresi aynı. <laughs>
Yani hem de tıpatıp aynı, evet.
Tam aynı.
Topu pushlasak ya.
Vallahi birebir aynı.
Bekir sen hangisini alacaksın?
Bu aralar çok gibi. Neyi?
Hangisini? Birini sen al. Aha.
Aa, ne yapıyor bu? Ben açarım bu wall'u.
Tamam okey okey.
O ulti şeye mi çarpacak ya?
Bence gerek yok. Bence gerek yok.
Aa dur ama dikkat.
Ama kanka tek yedim. W attırtmadılar bana. Renata tutmuş.
Bence gerek yok abi dedim ama. Dedim gerek yok. Yapma abi, niye tutuyorsun?
Ay yok, girme girme girme.
Bekir geliyor.
Dur bekle.
Bekir geliyor abi. Gördüğüm için yaptım da tutmadı.
Tamam tamam sakin. Yavaş oynayacağız işte abi.
Helal Bekir.
Yavaş. İnce ince.
Çok korktum Ayto.
Vallahi ne bileyim kanka, ben dayanamıyorum öyle görünce ulti atıyorum.
İyi yaptın, iyi yaptın da. Arada bir baktım tek kalmışım.
Yani bir tane farm var. Bitirmeye koşmasak mı? Ben
Evet bitmez gibi.
Okey.
Ejder Baron.
Ejder'e tıklasan.
TP'lese biter de onun işi bitmez abi.
Ejderi alın, reset alın, barona koşalım oradan hep beraber.
Bence de.
Hasaki bırakmayabilir bu arada.
Bekir dur lan, 5 saniye dursana bana gelsin.
Nasıl beni kesemez ki.
Kesemez de arkası falan gelir ya. Ondan dedim.
Koşuyorum ben Baron'a dümdüz.
Tam totemin var mı?
Baron'a koşun, ben buna da TP atacağım.
Yok.
Sen de git Arda istiyorsan.
Okey.
Gidiyorum gidiyorum.
Totemim yok benim yalnız.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bence okey fight ya.
Kuleye atarım en kötü ya.
Allah Allah, sıkıntı yok.
Arda şurayı bir totem iyi olur sanki.
Tamam.
Ohayo. Geliyorlar bu arada.
TP atıyorum.
Yoldayım.
Sanki dur dur dur, çekil çekil.
Renata ultisini kapatman lazım abi.
Oo, oo.
O da kombonu kısar.
Mide TP atıyorum arkadan gelmek için.
Beyler beyler sakin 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 sakin, şeyim yok.
Ayto kavuşacağız.
Güzeliz bu arada, güzeliz.
Güzeliz şeyisi tek alacağım şuradan bir tane. Tamam hazırım abi, hazırım Desko.
Ben bir Yasuo W'suna dikkat etmeliyim. Aha.
Oy.
Çok iyi.
Amına koyayım.
Abi yardım oraya ama.
Ulti şey oldu.
Gel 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 gel.
Okey.
Saldık mı?
Tamam.
Aa!
Oyun biter ya. Dümdüz oynasak ya.
Oğlum oğlum oyna oğlum. <laughs>
Cici.
Oha Kartus.
Ne oluyor lan?
Yok, bu base atamayacak.
Bitti bitti, tutamaz ki.
Bekir.
Buyur abi.
Kardeşim iyi ki el ele tutuşmuşuz, güzel komboydu.
<laughs> Aramızdaki samimiyet ayrı bir boyut getirdi.
<laughs>
<laughs>
Hadi Ayça abi.
Evet. Tam, Bekir bitirme. Bekir hala bitirme, hala bitirme. Ben de bu.
Oğlum.
Ya bitirmiyor musun? Anca bitirebiliyorum.
<laughs> Okey.
Güzeldi ya. Tatlı fight'tı.
Bir 30 saniye gecikme ne işe yarıyormuş ya?
Bu ne ya harbi?
Değil mi, değil mi, değil mi?
3 maç da çok keyifliydi.
Evet.
Ulan acaba biraz da şanslı mıyız? Daha ben hiç öyle yazan mazan görmedim.